Valla Umut Kervanı'nın çalışmalarını insanlara sıcak yaklaşımından dolayı fevkalade güzel görüyorum. Yani sevinçliyim bu insanlar adına. Zaten depremde her şeyini kaybetmiş insanların böyle bir yardım eli görmesi hem insanlar açısından hem de hayırseverler açısından fevkalade mutlu. Yani iyi, iyi buluyorum. Depremin üzerinden bu kadar zaman geçmesinden sonra eksiklerin kaldığı kanaatinde değilim. Herkes ihtiyacı olanı fazlasıyla temin etti. Yalnız hala evlerine giremeyen insanların yeme içme konusunda da bu arkadaşlarımızın yardım elinin yetişmesi bunların eksik taraflarını kapattığı kanaatindeyim. Valla evvela biz buradaki görevli arkadaşların hepsini içimizden biri olarak gördük. Kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, dostlarımız. Onlara gerçekten teşekkür ediyorum bu konuda. Emeği geçenlerin hepsinden Allah razı olsun. Bu dar günde, zor günde insanlara bir nebze de olsa katkıda bulundukları için onlara da, hayırseverlere de sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Allah bir daha böyle bir felaketi kimseye yaşatmasın. Yalnız olmadığımızı gösterdi bize.